Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size Kdenlive'da efektleri farklı kopyalama yöntemlerinden söz edeceğim. Hazırladığım bu renge şöyle bir hareket verdim. Bu efekti farklı yerlerde kullanmak için nasıl kopyalayabiliriz onları göstereceğim. Daha önceki videolarımda da göstermiştim. Şu verdiğim efektin bulunduğu katmanda kopyala diyorum. Kopyala dedikten sonra bir diğer katmana geçiyorum ve bu katmanda efektleri yapıştır dediğinizde aynı efekti hemen uyguluyor ve kullanabiliyorsunuz. Bu basit kopyalama yönteminden biri. Bir diğeri ise yine onu da daha önceki videolarımda göstermiştim. Şu düğmeye tıklıyoruz. Ön ayarı kaydet diyoruz. Burada buna bir D1 diye bir isim verdim. Tekrar bu bölümü açtığımda D1 olarak bu yaptığım kopyalamayı görüyoruz. Bu kopyalama işlemi bu efektin içinde kalan bir kopyalama. Bir başka katmana gittim ve ona dönüştür efektini verdim diyelim. Tekrar başka bir projede çalışıyor olabilirsiniz. Dönüştür efektini verdim. Daha önceki bu hareketi kullanmak istiyorsam şöyle D1'i buradan seçiyorum. Tekrar bu hareketi tekrar burada kullanabiliyorum. Bu da bir kopyalama yöntemi. Bir diğer kopyalama yöntemimiz ise şuradaki kaydet düğmesine tıklamak. Bunu kaydettiğimizde bu dönüştür efektinin farklı bir kopyasını oluşturmuş oluyoruz ve bu da efektler bölümünde ayrı bir kopya olarak saklanıyor. Şimdi burada ben buna dönüştür tire özel diye bir isim veriyorum. Tamam dedim. Hiçbir şey olmamış gibi görünüyor şu anda. Şurada efektler bölümünün altında bulunan özel diye bir seçeneğimiz var. Özel bölümüne gittiğimde dönüştür özel diye benim bu efektim burada bulunuyor. Bu efekti isterseniz şöyle tekrar şöyle getirip bunun üzerine uygulayabiliyorsunuz aynı şekilde. Ve efekt burada çalışıyor. Burada şu açılan menüden efekti istediğiniz şekilde hareketleri değiştirebiliyorsunuz. Ama yaptığınız bu değişiklik bu sakladığımız bölümde saklanmıyor. Sadece şu uyguladığım bölüme uygulanmış oluyor. Eğer yaptığınız değişikliği saklamak istiyorsanız tekrar, yani bu dönüştür özel verdiğim ismin üzerine tekrar kaydetmek istiyorsanız bunu buradan tekrar kaydet düğmesine tıklıyoruz. Yine dönüştür özel düğmesini ismini vermem gerekiyor. Şöyle yapayım.
Dönüştür özel diye aynı ismi verdim. Tamam diyorum. Aynı isimli var burada diyor. Üzerine yazayım mı diyor. Yaz diyorum. Yaptığım değişikliği bu şekilde tekrar burada güncelleyebiliyorum. Eğer güncelleme istiyorsanız. Bu dönüştür özel bölümün efektini bir de burada katmanlara uygulama seçeneğimiz var. Onu nasıl yapıyoruz diyecek olursak. Şimdi şuradan bunu bir sileyim. Bu dönüştür özel efektini seçip herhangi bir katmanın üzerinde, istediğiniz katmanın üzerindeki şu sihir düğmesi çubuğu var ya, onun üzerine getirdiğinizde o düğme aktif hale geliyor. Bu katmanın tamamına bu efekti uygulamış oluyoruz. Böylece bu efekt, şunu böyle alalım. Bu diğer katmanda da çalışır halde oluyor. Şöyle bunu seçersek, başka bir katmandaysam başka bir katmanı seçtim. Bu şekilde bunu yine kullanabiliyoruz. Bu katmanındaki şu düğmeye tıklarsak burada bunun görünümü açılıyor. Şu haliyle bunda değişiklik yapamıyorsunuz. Tekrar bu düğmeyi tıkladığımda aktif hale geliyor ve ben burada gene istediğim değişikliği yapabiliyorum. İstediğim değişikliği yaptım diyelim. Şöyle ortada herhangi bir düğmeyi, anahtar kareyi sildim. Böyle değişikliği yapabiliyorum. Ve diyelim ki bunu kaydetmedim. Yine aynı efekti şuradaki metne uygulamak istiyorum bu sefer. Metne uyguluyorum. Bakın 4 tane anahtar kareyle tekrar bu efekt aktif oldu. Şu alanı tıklayıp da burada yaptığınız değişiklik yine şuradaki özel olarak hazırladığımız bu efekte değişiklik yapmıyor. Yaptığınız değişiklikleri ancak şu kaydet düğmesine tıklarsanız o şekilde değiştirebiliyorsunuz. Yine metinde de böyle bu efekti tekrar kullanabiliyorum. Sağ tuşla açılan bu menüde sık kullanılanları ekleyebiliyorsunuz. Bu efekti silebiliyorsunuz. Özel efekti yeniden yükle derseniz yeniden yüklüyor. Düzenleme bilgisi dediğinizde ise karşınıza bu ekran geliyor. Bu efekti tekrar farklı bir isimle isimlendirip tamam diyerek ismini de değiştirebiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.